Ben Tayfun Ertem, Tersane Spor Antrenörü. Siz gençler, yeni nesil Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yanılmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize dinlenmeden, yorulmadan yürüyecektir diyor Mustafa Kemal Atatürk. Siz ne diyorsunuz gençler?
Arkadaşlar merhaba. Tersane Spor Yardımcı Antrenörü Süleyman. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Herkese iyi günler.
Teşekkürler Süleyman Hocam. Ben Tersane Spor oyuncusu Göksal Yılmaz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sen ne diyorsun Yavuz?
Ben Tersane Spor oyuncusu Yavuz Tuncer. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sıra sende Berat.
Teşekkürler Yavuz. Ben Berat Kurt. Tersanespor'un orta saha oyuncusuyum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sen ne diyorsun Olcay?
Teşekkürler Berat. Ben Olcay Veys Kösebey, Tersane Spor kalecisiyim. Tüm Türkiye'nin yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Sıra sende Yusuf.
Teşekkür ederim Olcay. Ben Yusuf Emre Altın, Sinop Tersane Spor'da forvet oyuncusuyum. yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Sen ne diyorsun Semih?
Teşekkürler Yusuf. Ben Semih Menteş, Tersane Spor Kulübü sol açık oyuncusuyum. Tüm Türkiye'mizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sen ne diyorsun Cihan?
Teşekkürler Semih. Ben Cihan Karaca, Tersane Spor'un savunma oyuncusuyum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sen ne diyorsun İbrahim?
Teşekkürler Cihan. Ben İbrahim Sarı, Tersane Spor orta saha oyuncusuyum. yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sen ne düşünüyorsun Yiğit?
Teşekkürler İbrahim. Ben Yiğit İsla, Sinop Tersane Spor Kulübü'nde oynuyorum. Kanat oyuncusuyum. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sana devrediyorum Barışcan.
Teşekkürler Yiğit. Ben Barış Canarım. Sinop Tersane Spor'da savunma oyuncusuyum. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Sen ne diyorsun Talha?
Teşekkürler Barışcan. Ben Talha Işık, Sinop Tersane Spor Kulübü savunma oyuncusuyum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sen ne diyorsun Alperen?
Teşekkürler Talha. Merhaba, ben Alperen Bozkurt. Tersane Spor savunma oyuncusuyum. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Sen ne diyorsun Serkan abi?
Teşekkürler Alperen. Ben Hakan Kılıç. Tersanespor'un hücum oyuncusuyum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Son sözü Tayfun Hocam'a bırakıyorum.
Teşekkürler çocuklar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı tüm ülkemize kutlu olsun.